Eskiden sana kötü kız derdim. Sen üzgün kızsın.
Üzgün olan sensin, ben değilim.
Aktiviteleri anladın mı? Fotoğraf koymalıyız. Eski fotoğraflar yani anılar.
Her şeyi anlıyorum, aptal değilim.
Neden kızdın ki? Aç mısın?
Aç değilim, bana övüt verme.
Hayır, övüt değil, öğüt.
Evet, öyle öyle.
Alın bakalım, bir sürü fotoğraf getirdik. İstediğiniz fotoğrafları koyabilirsiniz.
Oo, vay canına, ne güzel bir fotoğraf.
Kedinin yanındaki kim anne?
Senin annen.
Kedileri sever misin?
Lisede öğretmenime ne dedim biliyor musun? Ülkenin ulusal hayvanı kedi.
Kedi değil ki, yanlış olmuş.
Ve biliyor musun teyzen bu kediye hangi ismi verdi?
Anne, ismi neydi?
Billah.
Sanırım dişiydi.
Hayır ama teyzen bunu bir türlü kabul etmedi. Zavallı kedi sürekli ismini duyunca afallıyordu.
Amcamlar nereye gitti? Gelmediler. Ana duvarını süslemek istemiyorlar mı? Hala yemek yapıyorlar.
Ve bu mangal turundan sonra hangi babanın çocuğunu zafere götüreceğini göreceğiz. Bakalım kimin babası iyi bir aşçı. Bol şanslar.
Bütün hepsi yanmış. Hey! Hey hey, dur dur dur.
Oo! Oh, şimdi daha iyiyim. Çok sağ ol.
Neyse ki ben buradayım. Yoksa elini kötü yakardın.
Bu arada sen usta bir aşçı gibi görünüyorsun.
Ben tek başıma büyüdüm. Yalnızlık insana her şeyi öğretir. Öğrenmeseydim aç kalacaktım. Bu yüzden yemek yapmayı öğrendim. Daha sonra Akshara beni şımarttı. Yoksa daha iyi yemek yapardım.
Sağ ol Bay Sharma. Sen her şeyi kendi başına öğrendin. Ama ufaklık bildiği bütün her şeyi senden öğrendi. Çocuklar onunla dalga geçince o anda durumu çok akıllıca ve olgunca ele aldı. Başka bir çocuk olsa dövüşürdü. Hepsi senin sayende oldu. Tüm bunlar için sana çok teşekkür ederim.
Bir babaya işini yaptığı için teşekkür etmemelisin.
Şuna bak. Abir bana mesaj atmış. Çocuklar çok acıkmış ve hemen onlara yemek götürmemizi istiyorlar. Acele etmemiz gerekiyor. Bay abi, bir şey mi diyecektin? Ne istiyorsan söyleyebilirsin. Mangal? O iş bende.
Ufaklığın eski fotoğrafları ve videoları var mı acaba? Onu bu haliyle gördüm ve ilk kez gülümseyişini, nasıl yürüdüğünü merak ediyorum. Yağmurda oyun oynamış olmalı. Onu gördüğünde çok şaşırmıştır, öyle değil mi? Fotoğraflarını çekmiş olmalısın. Okulun ilk günü. İlk madalyasını veya kupasını kazandığı zamanki fotoğrafları olmalı. Ve saçı kesildiğinde bir fotoğrafı var mı? Ağladı mı? Sonra ilk bayramı ve ilk doğum günü. O fotoğraflar var değil mi? Video da kaydetmiş olmalısın. İlk kez ayağa kalktığında kesin parmağını tutmuş olmalı değil mi? Ya da belki o sandalyeye tutunmuştur. Duvara yaslanmıştır. İlk kez yere düştüğü zaman o zaman kesin çok korkmuş olmalı. O an eminim hem şaşırmıştır hem de çok korkmuştur. Sende hiç fotoğrafı var mı? O ilk dişini çıkarırken, hatta dişini kaşımak için şey yapardı, o oklavayı ısırırken. Bir gün ne oldu bak, Ruhi daha ilk dişini çıkaracak, parmağımın ucundan ısırdı. Çünkü o ilk dişini çıkarıyordu. Bir fotoğrafı olmalı. Bir gün bir baktım Ruhi tek başına bir şeyler yemeye çalışıyor. Ben de onu öyle görünce şu mucizeye bakar mısın dedim. Hayranlıkla onu seyrettim. İnsan o anları çok özlüyor ve Benim bir daha bunları yaşama şansım olmayacak. Bunları yaşayamayacağım. Bir kere bakabilir miyim? Eğer onun bir fotoğrafı varsa bana gösterir misin? Var mı? Var, öyle değil mi?
Neredeyse bitti. Ama bu ikisi nerede? Yoksa mangal başında şaka mı hazırlıyorlar?
Evet.
Arohi, bu bebeği neden buraya astın? Buraya asacaktın.
Ama burada daha iyi görünüyor.
Evet ama bu ip biraz zayıf, yani taşımayabilir.
Sağlam gibi duruyor. Bana akıl verme.
Sana akıl vermiyorum. Bak, bak. Haksız mıyım?
Tamam.
Oldu mu?
Evet.
Bu onun ilk diş çıkardığı fotoğraf.
<laughs> Bu diş çıkarmadan önce değil mi? Bu da ilk yürüdüğünde. <laughs> Şuna bak. Ne kadar da tombulmuş. <laughs> Teşekkür ederim Şarma.
Bu da Abir'in doğduğu gündü. Bu fotoğraf sizde de olmalı.
Çok sağ ol.
Değil mi? Çocuklar nereye gittiler?
Ruhi, Abir.
Ne oldu? Çocuklar nerede?
Bilmiyorum, buradaydılar. Biz ağacı süslerken gitmişler.
Gitti mi? Abir!
Ruhi! Ruhi!
Abir!
Ruhi!
Ruhi!
Anne, amca!
Orada ne yapıyorsunuz siz? Gelin hemen buraya.
Anne, doktorun düğün fotoğrafını buldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.